Ayinlere katılmak. Sual. Almanya'da bazı Türklerin Hristiyanlarla ilişkileri çok sıkıdır. Kiliseye gidiyorlar, orada namaz kılıp Kur'an okuyorlar, sonra Hristiyan ayinlerine katılıyorlar. İncillerin dördünü de okuyorlar, haç çıkarıyorlar. Papazların çok takva sahibi olduklarını söyleyerek çocuğunu hatta kendini vaftiz yaptıranlar da oluyor. Bunlar uygun mudur? Haç çıkarmak ve vaftiz nedir? Cevap. Önce haç çıkarmak ve vaftiz yapmanın Hristiyanlıktaki yerini açıklayalım. Sonra bunları yapan Müslümanın akıbetini bildirelim. Haç, istavros çıkartmak nedir? Haç, Hristiyanlara göre İsa aleyhisselamın çarmıha gerilmiş halini temsil ettiğine inandıkları artı işaretine benzeyen semboldür. Haça, salip ve istavroz da denilir. Haç, Hristiyanlığın simgesidir. Hristiyanların bildirdiğine göre haç, önceleri, Hristiyanlık uğruna ölenlerin mezarlarına konulurdu. Daha sonra bütün Hristiyanların mezarlarına konulmaya başlandı. Boyunlarına kolye olarak da takılır. Dua sırasında da haç işareti yapılır. Sağ elin parmaklarıyla göğse haç biçimi çizilerek kutsama yapılır. Haç çıkaran kimse elini önce alnına, sonra göğsüne, sonra sol omzuna ve en sonunda da sağ omzuna dokundurur. Bu işaret aynı zamanda baba oğul kutsal ruh testisini, üçlemeyi yani üç tanrı inancını simgeler. İstavroz veya haç çıkarmak Katolik ve Ortodoks mezheplerinde var, Protestanlıkta yoktur. Protestanlar haç çıkarmanın Hristiyanlıkta yeri olmadığını, dört İncil'in hiçbirinde böyle bir şey yazmadığını, Katolik papazlarının uydurduğunu söylerler. Haç çıkaran kimse daha önce Müslümansa kâfir olur. Daha önce de kâfirse kâfirliğini perçinlemiş olur. İsteyerek zaruretsiz boynuna haç takan veya beline zünnar kuşanan da kâfir olur. Vaftiz nedir? Hristiyanlar vaftiz için şöyle diyorlar. Günahkar doğan çocukların ve Hristiyanlığa giren büyüklerin günahlarını silmek ve onu Hristiyanlaştırmak maksadıyla yapılan kutsal işlemdir. Vaftiz, şaraplı suya batırıp çıkarmaktır. Kişinin doğuştan meydana gelen eski günahlarını temizleyip yeni günahsız bir hayata kavuşturmaktır. Ancak İsa'nın Tanrı ve Tanrı'nın oğlu olduğuna inanıp İncilleri Tanrı sözü olarak kabul eden kişi vaftiz olur. Bu törenin herkesin gözü önünde gerçekleşmesi gerekir. Vaftiz, eski kötü hayatımı bırakıp, üç tanrıyla birlikte iman hayatımı sürdürmek için bu kararımı sizlerle paylaşıyorum anlamını taşır. Matta İncil'inde İsa Mesih, ölüp dirilişinden sonra ve göğe alınmadan az önce şöyle demiştir. Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bunun için gidin, bütün milletleri bana öğrenci olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeye uymayı onlara öğretin. Ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim. Vaftiz edilen kişi Mesih İsa ile birleşmek istediğini ifade eder. Mesih İsa öldü ve tekrar dirildi. Ona iman eden insanın eski günahlı hayatı ölür ve yeni kutsal bir hayat başlar. Vaftiz töreninde eski hayatın gömüldüğü ve yeni hayatın dirildiği simgesel bir anlamda gösteriliyor. Hristiyan kaynaklarından aldığımız yukarıdaki bilgilere göre haç çıkaran gibi vaftiz olan kimse de Müslümansa kafir olur. Hristiyanlara jest olsun diye dinimizden taviz verilmez. Onlar Müslümanların bir olan ilah inancına saygımız vardır deselerdi de, biz onların üç ilah inancına saygı duyamayız. Onlar bizim verdiğimiz Zemzem'i içtiler diye biz de onların verdiği şarabı içemeyiz. Onlarla haftada bir kiliseye, haftada bir de camiye gidelim diye anlaşma yapılmaz. Müşrikler Peygamber Efendimize gel sen bizim dinimize biz de senin dinine tabi olalım. Bir yıl sen bizim putlarımıza ibadet et, bir yılda biz senin ilahına ibadet edelim. Eğer tanrılarımıza ibadet etmek suretiyle bir hayra ulaşırsan, bize katılırsın. Yok eğer biz senin tanrına ibadet ederken bir hayra ulaşırsak, biz sana katılırız dediler. Resulullah Efendimiz, şirk koşmaktan Allah'a sığınırım buyurdu. Sonra sizin dininiz size, benim dinim banadır mealindeki kafirun suresi indi. Hristiyan ayinlerine giden kimselere Kafirun suresini okuyup böylece sizin dinini size, bizim dinimiz bize demeliyiz.''